Halkların Demokratik Partisi son seçimde yaklaşık altı milyon oy aldı. Bu aileleriyle birlikte en az yirmi milyon insan demek. Başından beri partinin çizgisinde bir değişiklik olmadığına göre en az yirmi milyon insan bu politikayı destekliyor demektir. Önce M H P lideri Bahçeli, sonra İçişleri Bakanı Soylu, H D P'ye ısrarla oy veren bu yirmi milyon insanı haysiyetsizlikle itham etti, terörist ilan etti. Ne cüret! Lafa gelince Türkiye Cumhuriyeti'nin seksen milyonun devleti olduğunu söyleyeceksiniz. Sonra bu seksen milyonun dörtte birini terörist sayıp onları temsil eden partinin kapısına kilit vurmayı önereceksiniz. Bu kadar büyük terörist nüfusu olan bir ülke ya terörist yetiştiren bir bataklıktır ya da devletin terör tarifinde bir vahim hata vardır. Bir başka ihtimalse devlet terörü uygulayanların kendi baskı politikalarını gizlemek için ötekileri terörist ilan ediyor olmasıdır. Bahçeli kapısına açılmamak üzere kilit vurulmasını istediği H D P'nin son seçimde kendi partisinden çok oy almasını hazmedemedi. Soylu'ya gelince onun sözünün kıymeti olmadığını daha önce Erdoğan'a ettiği hakaretlerden biliyoruz. Dün paçasından yolsuzluk akıyor dediği Erdoğan'ın bugün paçasında olduğuna göre yarın H D P ile ilgili görüşünü değiştirmesi de hiç sürpriz olmaz. Herkes biliyor ki M H P ve onun A K P'deki sözcüsü Soylu, iktidar içi güç mücadelesinde söz sahibi olabilmek için her fırsatta el yükseltiyorlar. Ama onların eli yükseldikçe iktidarın oyu düşüyor. Hem Kürt nüfusu hem A K P içinde bu M H P'lileşmeden rahatsız olanları kaybediyorlar. Türkiye Soylu ve politikalarını on yıllarca denedi, sonucun vahametini gördü, vazgeçti. Tekrar aynı kanlı çukura düşmek felaketten başka sonuç getirmez. Soylu eliyle yaratılmak istenen gerilim çöküşü geciktirmek için nafile bir çırpınıştan ibarettir. Yapılacak şey bu tahriklere kapılmadan kararlılıkla dayanışma içinde durmak ve iktidarın eriyişini izleyip oh çekmektir.